Merhabalar sevgili YouTube ve sevgili Blasphemous severler. Efendim hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki videoda bu bölgeyi keşfetmiştik. Bu videoda bir aksilik olmazsa bu kısımdaki challenge'ı yapıyor olacağız. Ben bunu ayrı bir video olarak yapmak istemiştim. Sadece bu videoyu izlemek için gelmiş olan arkadaşlar olabilir. Onlara kısaca ne olacağından ve ne yapacağımızdan bahsedeyim. Şimdi burada resimlerde 3 tane şey görüyorsunuz. 3 tane düşman tipi görüyorsunuz. Bu 3 tane düşman tipini hiç ölmeden, hiçbir şekilde hızlı seyahat kullanmadan ardı ardına öldürmemiz lazım. Bu sırada ölmesine gerek yok. Hani hangi sırada öldürdüğünüzün bir önemi yok. Sadece öldürüyor olmanız yeterli. Bizlere bir aksilik olmazsa aslında bu aksiyonu alıyor olacağız ve bu içeri burada aradan çıkartıyor olacağız. Challenge'ı başlatmak için ilk yapmamız gereken şey buradan şu kupayı almak olacak. Haritada nerede olduğumuzu göstermek gerekirse şuradaki kısımdayız. Hani şuradan yukarıdan aşağıya düşmeniz lazım. Aşağıya düşebilmek için de şuradaki şeyi almış olmanız lazım. Linen of Golden Thread'i almış olmanız lazım ki aşağı düşebilirsiniz. Bu arkadaşı çıkartıp onun yerine şunu takmak istiyoruz. Evet, şimdi peki bu challenge'ı nasıl yapacağız? Şuradan özel skill'lere tekrardan ışınlanmayı koyalım. Challenge'ı yapmak için güzel bir başlangıç. Hani benim diğer tabii ki YouTube kanalları vesaire, yani wiki sayfası vesaire baktığım yerler oldu. Güzel bir tane rota var. O rotayı ben de kullanmak niyetindeyim. Burada yapmak istediğim şey şuradaki checkpoint noktasından şeye başlamak, challenge'a başlamak. Hani bu ışınlanma aksiyonlarını mesela nasıl alacağınızı merak ediyorsanız daha önceki videoyu izleyebilirsiniz. Sadece bu videoyu izlemek için gelen arkadaşlar olabilir diye tekrar ifade etmiş olayım. Burada biz hemen şu yapıyı izleyeceğiz. Hani rotayı bir göstermek istiyorum. Sağa doğru gideceğiz. İlk düşmanımızı burada keseceğiz. Kestikten sonrasında bir tane ekrana yazı çıkacak. Gerekli aksiyon aldığımıza dair. Daha sonrasında şuradan şeye çıkacağız. Nedir adı? Asansöre çıkacağız. Asansörle yukarılara doğru devam edeceğiz. Yukarılardan devam edeceğimiz esas kısım aslında, yani yukarı erişmek istediğimiz kısım asansöre buraya geldikten sonra hani şuradan yukarı doğru çıkmaya devam edip şuradan tekrar yukarı doğru ilerleyerekten bu hapishane bölgesine gideceğiz. Hapishane bölgesinde bir diğer düşmanı keseceğiz. Bir diğer asansörle şuraya çıkacağız. Buradan aşağıya doğru Albero'ya ineceğiz. Albero'dan aşağıya gelip şu bölgede bu çana giden bölgede şu kısımda son düşmanı keseceğiz ve aslında challenge'ı tamamlayacağız. Tabii challenge'ı tamamladıktan sonra yani şeyi devam etmemiz lazım. Challenge'ı devam etmemiz lazım. Yapacağımız şey de tekrar buradan geri gelip şuradaki kısmı aşağı düşerek challenge'ı teslim etmek olacak bir aksilik olmazsa. Dediğim gibi önemli olan şey ölmüyor olmak. O ölmüyor olma kısmı biraz zorlayabilir. Burada bu arada özel skill olarak şunu takın derim. Yani lazerlerimiz biraz işimize yarayacaklar. Çünkü lazerle kolaylıkla öldürebileceğimiz düşmanların olduğu yerlerden geçiyor olacağız. İlk düşmanımız bu arkadaş. Ve kendisini öldürdüm. Gördüğünüz gibi Chalice of the Inverted Verses has been partially filled diyor. Hani almış olduğumuz o şey kadeh bir miktar dolmuş durumda. Maceraya devam ediyoruz. Savaşmak zorunda olmadığınız düşmanlarla ben kapışmayın derim. Yani boşunuza canınız azalmasın, boşuna uğraşmayın diye söylüyorum.
Şimdi bu sağdaki arkadaş yol vermeyeceği için onu öldürmemiz lazım. Oo, çok iyi. Ah, vuramadım. Ver. Hiç işi riske etmek istemiyorum. Neden tutamadım emin değilim. Burada şey yapabilirsiniz. Hani şuradan quest item menüsüne gelip hani Chalice'ı kontrol edebilirsiniz. Dikkat edin, içerisinde hafiften bir kan var. Yani onun hafiften dolduğunu ifade ediyor aslında o şey. Yani o ikon da aslında biz aksiyon aldıkça güncellenmiş oluyor. Dolayısıyla hani bir yerde acaba başarısız oldu mu, fail ettim mi diye merak ediyorsanız inceleme imkanınız var. Cam basayım yine, ne olur ne olmaz. Tekrar sonra yukarı çıkıyoruz. Sonra yukarı çıkmak istiyoruz. Hani buradaki puzzle'ı bir tur daha yapmamız gerekecek. Ciddi olamazsın ya. <laughs> Orada hiç öyle saldırmazsın. Nereden esti kafana öyle saldırmak? Hop. Gönder bakalım. Göndermezsen ben saldırayım. Yani şuradan geldik. Buraya çıktık. Şey yapmak istiyoruz. Bu üst tarafa erişmek istiyoruz aslında. Onda yanlış gitmiyorum diye emin olmak istiyorum şu an. Tık tık. Pam pam pam. Aynen. Yani şuradan da çıkılabilir. Yani bu da bir opsiyon. Hani ben şunu tercih ediyor olacağım da şuradan da çıkabilirsiniz aslında. Hangisi daha rahatımıza gelir diye düşünüyorum. Bir şey olarak ne yapalım? Onu gösterelim. Hani ben rotayı açıkçası diğer türlü yazdım ama bu şu an içinden düşününce bir tık daha kolay olabilir açıkçası takip etmesi açısından. Diğer tarafta belli başlı düşmanlar yorabilir. Şimdi burada kitaplara bastığınız zaman düşmanların aktif olduğunu biliyorsunuz. Hani o yüzden benim tavsiyem şu. X yaklaştıktan sonra arkasına atlayacak şekilde gidin. Dolayısıyla hiç hasar almadan yukarı çıkma imkanınız olacak. Biraz bekliyorsunuz ama zaten challenge'ın bir şey, yani challenge diyorum, bu challenge'ın bir şeyi yok. Timer'ı yok. Dolayısıyla rahat rahat ilerleyebilirsiniz. Yani o noktada kimse size şey yapmıyor. Zaman kısıtı sunmuyor.
Ve şöyle boş odalardan ilerlemek biraz daha kolay olacağı için belki hani dedim buradan gitmek daha iyi olabilir. Bunlar bizi takip etmesinler diye öldürmek istiyorum. Normalde çok zor düşmanlar değiller de böyle bir anda takip edip anlık kıstırırlarsa <laughs> öldürebiliyorlar. Bu kadar geldikten sonra ölmek istemeyiz. Bu ağacın nasıl aktif olduğunu merak ediyorsanız hani onu da burada kısa belirtmiş olalım. Şuradaki şeye sahip olmanız lazım. Şu reliğe sahip olmanız lazım. Burada aşağı bakmakta fayda var. Hani şu çivilere düşmek istemezsiniz. Şimdi bu tarafta şeye ihtiyacınız var. Şu kırmızıya takıyor olmanız gerekecek. Birazdan gideceğimiz yer için. Hayır, zıpla zıpla zıpla. Ölme. Nasıl kaldı peki? Bir saniye. Diğer taraftan girmemiz lazım. Ben buraya geldim. Tam karıştı. Buna bakmayın. Biraz daha işi zorlaşmış olabilir sizler için. Buradan çıkmamız lazım. Burası kırılıyor biliyorsunuz. Mümkünse zıplayın. Hani gerekirse şöyle kırıp geri atlayıp daha sonra tekrar zıplayın. Tam nereye zıplayacağınızı ayarlamak isterseniz. Geldik, buradan yukarı çıkıyoruz. Şöyle yukarıdan düşmanımız olacak. Önce onun dikkatini çekin. Aşağı insin. Bu saldırırken bir yandan buradan çıkmaya çalışmak bir işkence. Benim için de en zor kısmı burası. Ben merdivenden atlama kısmını rahat yapamadığım için. Hop. Atladım. Buraya. Neden atlayamıyorsun sevgili karakter?
Burada kestirme yolu kullanacağımızdan bahsetmiştim. Zamanında buradan Quicksilver almaya gelmiştik. Şu arkadaş açmış olmamızın en temel sebebi aslında bu challenge'ı yapmak. Şimdi burada şu kısma çıkmaya çalışıyoruz. Yalnız buradaki içerik biraz değişik. Bir aksilik olmazsa tanıtıyor olacağım. Buradan çıkıyor olacağız. Yok, bir dakika. Yanlış yerdeyim. Hiç fark eder mi emin değilim ama. Nasıl orası da buraya bağlanıyor olacak. Evet, okey, tamam. Diğer taraftan daha mantıklı oluyor. Şöyle yapalım. Şimdi bu arkadaş summonlanmayabilir. Çünkü dikkat edin, biz odaya girdiğimiz zaman kendisi yoktu. Bu önemli bir içerik. Bunu nasıl yapacağınızı birkaç farklı şekilde ifade ediyor olacağım. Birincisi odaya çıkıp girmeyle yapabilirsiniz. Benim yapmış olduğum gibi hani o triggerlayabiliyor. Şuradan çıkıp girdiğiniz zaman bazen gelmeyebiliyor. %100 emin olmak istiyorsanız, yani %100 bu arkadaşın summonlanacağına emin olmak istiyorsanız yapabileceğiniz şey şu. Hop, hop. Şu merdivenden yukarı çıkın. Aynen. Şu bölgeye gelip geri gidin. Çünkü burası hapishane bölgesini komple resetleyen bir bölge oluyor. Dolayısıyla o arkayı şey yapıyorsunuz. Hop. Yani ikinci öldürmemiz gereken karakteri öldürdük. O karakteri öldürmek için buraya geldik. Burası gayet açıkçası bildiğimiz bir mantıkla ilerleyecek. Burada çokça yaptık yani. Çok ekstra bir şeyimiz yok. Bum. Teşekkürler. Dümdüz aşağıya Albero kısmına doğru ilerliyoruz. Zamanında bir sürü skill'lerle öldürdüğümüz düşmanları tık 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 öldürüyor olmak da çok keyifli. Şuradan Albero'ya giden aslında şu nedir adı? Asansörü kullanmak istiyoruz. O yüzden bu bölgeye ilk geldiğimiz yerden değil, asansörlü olan kısımdan geri dönüyor olacağız.
Işınlanma hakkımız olmadığı için bu tür kısa yolların hepsinden faydalanmak durumundayız. İyi. Şimdi buradan devam ediyorum. Aşağı indim. Ama burası değil. Bir alt taraf. Şuradan devam ediyoruz. Geldik buraya. Son düşman tipimiz zaten burada. Ve gördüğünüz üzere Chalice of the Inverted Verses has been completely filled diyor. Yani komple onu doldurduk artık. Hani ekstra bir şey yapmamıza gerek yok tadında. Dolayısıyla şey yapabiliriz. Bu kadehi aldığımız yere geri gidebiliriz. Oraya gitmek için de şuradan ilerliyor olacağız. Şimdi burada şeyden emin olmakta fayda var. Takılı olan reliklerde aşağı düşmenizi engelleyecek olan şu reliği takıyor olduğunuza emin olun. Ki şurada aşağı atladığınızda ölmeyesiniz. Hop. Geldik buraya. Kadehi aldığımız yere teslim ediyoruz. Sol tarafta kapımız açıldı. Buradan eğer ki bu seriyi birebir takip ettiyseniz aslında elimizdeki silahı son seviyeye kadar güçlendirmiş olduk. Yani 7. seviyeyi buradaki içeriği de alabilecek şekilde şeyimizi güçlendirmiş olduk, silahımızı güçlendirmiş olduk. Oyunda alabileceğimiz silaha dair bütün buff'ları almış bulunuyoruz. Yani bu değişik, keyifli bir challenge. Ben ilk oyunu oynadığım zaman düşmanları ayrı ayrı gidip gidip öldürmüştüm hızlı seyahatten faydalanarak. Ama aksiyon gerçekleşmemişti. Bir tık kafam karışmıştı benim orada. O yüzden hani bunun bir Türkçe videosunu çekmiş olmak istemiştim. Çekmiş olmanın da mutluluğunu yaşıyorum açıkçası şu an. Bir aksilik olmazsa önümüzdeki videolarda oyunun son kalan kısımlarını tamamlıyor olacağız. Burada sol üstte bakmak gerekirse hani şu an %97'deyiz. Yani oyunu %100'e çıkarmaya çok az kaldı. Bir aksilik olmazsa önümüzdeki videolarda tamamlıyor olacağız. Orada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.